Nereye gidiyorsunuz siz çocuklar?
Denize.
Miraç mutlu musun anneciğim? Biz şimdi denize gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Arabaya bindik. Çok erken değil mi?
Erken ama daha iyi.
Daha mı iyi?
Evet.
Mutlu musunuz?
Hem de çok.
Miraç senin şapkan yok.
Ama benden tak.
<laughs> Erva ablası şapkasını taksın be Erva.
Tamam.
Bakayım nasıl olacak.
Dur dayım. Miraç kafanı kaldır. Dur. Öp. İstemiyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, indik mi arabadan?
Evet ve şimdi de denize gidiyoruz.
<laughs> Şu an denize gidiyoruz. Hadi bakalım. Çok mu uzak Erva deniz?
Ya çok uzak değil ama evlerimiz biraz uzak olduğu için mesafeli.
Anladım. Miraç sen mutlu musun? Hadi bakalım.
Ben de mutluyum. Hadi denize girelim.
Sen de mi mutlusun? Hadi denize gidiyoruz. Bakalım Miraç denizi beğenecek mi?
La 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 la.
<laughs> Hadi bakalım Miraç, sen henüz mayonu giymedin. Bir de bolca güneş kremi sürüyoruz, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Çünkü düğünümüz var 30'unda.
Ay öyle mi? <laughs> Düğün için mi kararmayacağız Erva?
Evet. Aa, Mia gibi teyze.
Şimdi biz böyle bir yere geldik.
Teyze.
Efendim.
Teyze. Teyze diyorum. Aman neyse.
Ne diyorsun Yusuf? Söyle bana.
Mia gibi aynı kedi.
Evet, Mia'nın aynısı kedi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar siz bizim kedimizi gördünüz mü?
Evet, dün video çektik. Bugün atacağız Erva kedi videosu.
Evet.
Hadi bakalım çocuklar, bakın denizi gördünüz mü? Deniz orada.
Deniz orada.
Haydi bakalım şimdi biz biraz yüzeceğiz.
Evet.
Bakalım denizinizi beğenecek miyiz Erva?
Ve o zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii evet, kanalımıza da abone olacaksınız çocuklar. <laughs> Miraç'a şimdi güneş kremini sürüyoruz.
Diyor.
Hadi bakalım dön bakayım arkanı Miraç. <laughs> Krem bu anneciğim, krem, korkma. Heh. Evet. <laughs> Gel. Gel bakalım, gel gel. Hayır. Henüz güneş kremini sürmedik. Evet bakalım. Bir güzel deniz mayosunu giymiş Miraç. Gördünüz mü çocuklar? Balıklı balıklı böyle. Şimdi güneş kremini sürüyoruz ve denize.
Tamam.
Bakalım denizi ne kadar sevecek Miraç. Hadi bakalım.
Miraç gidiyor.
Miraç nereye gidiyorsun? Miraç denize doğru koşuyor. Henüz kolluklarını takmadın anneciğim. Çocuklar görüyor musunuz denizi? Erva ablası Miraç'ın kolluklarını ıslatıyor. Oo, tamamen bir kumsal.
Aç Miraç.
Erva ablası Miraç'a ablalık yapıyor.
Takamadım arkadaşlar, çok zor.
Çok mu zor?
<laughs>
Tamam, o zaman daha büyük birinden yardım alalım. Ben şimdi takamayacağım. Çok güzel.
Çirenge ben tutayım istersen.
<laughs> Tamam, Yusuf denize girmeye başladı çocuklar, görüyor musunuz?
Ay Miraç dur.
Güzel mi su? Miraç dur anneciğim, kollukların yok. <laughs> Tamam, şu an ayağını biraz sokabilirsin.
Çirenge ben tutayım mı?
Hayır hayır, şimdi babası gelince takar Erva. Oo, süpersin Miraç. Sevdin mi suyu? <laughs> Oo, güzel mi?
Ay çok güzel.
Ah.
Ama donuyorum.
<laughs> Yusuf gel sen de. Eğleniyor musunuz?
Hem de çok.
<laughs>
Ay. Gidiyorum. Gidelim mi?
Ama Miraç yüzmen lazım. Yüzecek misin?
Ay arkadaşlar çok balık
Miraç'ın kolluklarını takar mısın babası?
Allah size.
Yusuf yüz bakalım, yüzmeyi öğrendin mi sen? Oo, Yusuf yüzmeyi öğrenmiş Erva, sen? Sen de koş yüz bakalım.
Ben yüzebiliyorum da arkadaşlar. Çok soğuk.
Su çok soğuk.
Geliyorum.
Süpersin Yusuf.
Arkadaşlar çaktırmayın bahane.
Hadi babası kolluklarını taksın Miraç'ın. Miraç da yüzecek.
Baba Baba dönüş çok güzelmiş.
Deniz çok mu güzelmiş anneciğim?
Çok soğuk. Çok
<laughs> Babası böyle açarak açarak birer birer. Erva öğretsin sana. <laughs> Yusuf'cum nasıl deniz?
güzel. Ay ilk önce ıslatmam lazım dayı. Ay. Miraç gel.
Miraç karada yüzüyorsun Miraç. <laughs> Miraç karada yüzüyor çocuklar, gördünüz mü? Çok komik.
Hadi Miraç çabuk getir.
Bak Erva ablan kolluklarını takıyor.
Miraç al al. Miraç tak eline.
Miraç hiç yüzdün mü sen? He? Arabalarını mı getirdin? Bakayım arabalarına. Şapkanı alır mısın anneciğim yerden? <laughs> Erva bize bay bay yapıyor. Miraç elindeki arabalara bakabilir miyim? Bir Şimşek McQueen'in araba mı var? Evet. Sevdin mi suyu? Ama yüzmüyorsun. Kollukların olduğu halde yüzmüyorsun anneciğim. Neden? Erva abla sen yüzüyor musun? Yüz bakalım, çekeyim seni.
Evet ben yüzüyorum.
Sen de mi yüzüyorsun? Yüz.
Ben Miraç. Babam abi.
Baban orada yüzüyor anneciğim.
Gidiyor mu? Ben de onun yanına gidiyorum.
Gitme gitme, gel yanıma gel. Benim yanıma gel.
Çocuklar görüyor musunuz? <laughs> Miraç yüzmeye çalışıyor. Yüzüyor musun böyle? Su seni kaldırır anneciğim, boğulmazsın zaten. Evet, çok güzel. <laughs> Su çok güzel, görüyor musunuz çocuklar? Yüz anneciğim, yüz. <laughs> Bana su atma anneciğim, kameramız ıslanacak. <laughs> Telefonumuz ıslanacak. Çok mu eğlenceli?
Çok eğlenceli anne.
Çok eğlenceli anneciğim. Süpersin anneciğim. Ay! <laughs> Çocuklar Miraç benimle oyun oynuyor, görüyor musunuz? <laughs> Karada yüzen bir çocuk. Karaya vurmuş Miraç.
Ben babaya gidiyorum.
Babaya mı gidiyorsun? Tamam. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Babamın yanına gittim.
Ervan'ın yanına mı gideceksin peki? Ya babanın yanına gideceksin. Yılan mı var? Denizin içinde yılan mı var? Yılan mı var? Gerçekten mi? Yılan olduğunu söylüyorlar. Ne yılanı? Bence de. Gel Miraç, bu tarafa gel anneciğim. Gitme oraya. Hayır. Çocuklar Erva oradan atlamaya çalışıyor. Bakalım atlayabilecek mi? Hadi Erva atla, çekiyorum seni. <laughs> Güzel mi anneciğim su? <laughs> Hadi atla bakalım Erva. 3'e kadar sayıyorum. Ah! <laughs> Erva! Korktun mu? Korktu Erva. <laughs> Erva niye zıplıyorsun o zaman? <laughs> Çok cesaretlisin ama korktun sanırım Erva'cığım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor Erva.
Hayır, kapatma.
Kapatmıyorum.
Ben de atlayacağım.
Sen de mi atlayacaksın Yusuf? Hadi bana bakın bir, bana bakayım, bir resminizi çekeyim. Bana bakın.
Arkadaşlar sizin için atladım.
Miraç bana bak bir video.
Aa, yapma lan.
<laughs>